Isterim, kabul tamam kabul Kapattıktan sonra kabul edeceğim. Tamam hadi hoşça kal. Ya anne, siz benim Instagram hesabımı niye acaba veriyorsunuz ya? Her fotoğraftan sonra altına yorum yapıyorlar. Bikini fotoğraf attıktan sonra arayıp imalı imalı konuşuyorlar. Ya dayım dedim kızım ne olacak bir şey olmaz. Ya kim olursa olsun yani bak şimdi hesabımı kapatacağım. Sana sorarlarsa kullanmıyor de. Kendimi yeni bir hesap açıp telefon numaramı da değiştireceğim. Lütfen kimseye verme. Tamam mı? Yeter artık bıktım ya. Ne iki dakika veriyoruz. Dayı, ne işin var senin burada? Bizden kaçabileceğini sandın he? Dur! Vurma beni dayı! Eve gidip abdest alın. Al şu telefondan kendine takip iste yat. Sonra da kabul et. Bekliyorum burada.